Değer yaratmanın formülü. Tasarım odaklı düşünme.
Merhaba, ben Mete Yurtsever, Değer Yaratmanın Formülü Podcast'inin ev sahibiyim. Geçtiğimiz hafta Amerikalı nöropsikolog Julia DiGangi'nin Eylül ayında satışa çıkan Energy Rising adlı kitabından aldığım notların ilk bölümünü paylaşmıştım. Kitap, duygusal güçle liderliğin nörobilimi alt başlığını taşıyordu. Duyguların gücünü kendimizi geliştirmek için nasıl kullanabileceğimize odaklanıyordu. İlk bölümde de öz gücümüze odaklandık. Başta söylediğimiz gibi önce kendi içimizde sağlam durmayı çözmemiz gerekiyor. Şimdi sıralayacağım 3 kod veya 3 şifre ise kişiler arası şifreler, yani başkalarını yönetmemiz için gerekli şifreler. DiGangi ilişkilere baktığında önce öne çıkan acının kaynağında farklılık olduğunu söylüyor. İlişkilerimizde bütün sorun da bu farklılıklardan çıkmıyor mu aslında? Gitmek istediğimiz yer, sevdiğimiz film, yaşam tarzı veya iş konusunda bizi duygusal anlamda zorlayan birçok durum oluyor. Aradaki farklılıkları bir tehlike olarak nitelendiriyoruz ve bu tehlikeye baş edebileceğimiz bir seviyedeyse sorun yok ama eğer onu aşarsa geriliyoruz, güvensiz hissediyoruz, gücümüzü toparlayamıyoruz. Ekibimizin bizimle çalışmayı istemesini, müşterilerin bizden alışveriş yapmayı istemesini, çocuklarımızın bizi dinlemeyi istemesini, eşimizin bize güvenmeyi istemesini istiyoruz. Olay birbiriyle çelişen iki dürtüye dayanıyor aslında. Bağımsız olma veya özgün olma dürtüsü ve bağlı olma dürtüsü. Buna independence ve dependence diyor kitapta. Bağımsız olma çok küçük yaşlardan itibaren kendini gösteriyor. Otonomi, yani kendi seçimleri çocuklar için ne kadar önemlidir bilirsiniz. Öte yandan çocuklar bakımlarını üstlenen kişilerle de bir bağ kurarlar. Olumlu veya olumsuz. Ama bu bağ çocuklukta kalmaz. Eşimiz bizi sakinleştirebilir de, çıldırtır da. İş arkadaşlarımız bize destek de olabilirler, sinir de edebilirler. Yani beynimiz şunu söyler. Seninle gerçekten bir bağ kurmak istiyorum. Tek bir mesele var. İşlerin nasıl yürüyeceğine ben karar veririm. Yani ben demokrasiyi severim, bizim parti kazanırsa durumu gibi. Bu bölümde de bu çelişkiyi nasıl yönetebileceğinize dair 3 şifre veriliyor. 6. şifre, yani toplam içerisindeki 6. şifre, emretmeyi bırakmak. Emretme enerjisi her türlü ilişkide, iş, ebeveynlik, romantik, eğitim, hatta sosyal medyada oldukça yaygın ve hakim bir enerji. Bazen birbiriyle çelişen beklentiler koyuyoruz. İş yerinde patron herkes inisiyatif alsın istiyor ama kendisine de danışılmasını istiyor. Okullarda öğrenciler merak duydukları alanlarda çalışsınlar isteniyor ama yeteneği veya ilgisi olmayan derslerden de zorunlu tutuluyorlar.
Kendinizi başkalarına dayattığınız zamanları da unutmamak lazım. Yok sen anlamadın veya daha kibarı anlatamadım dediğimizde başka bir bakış açısını reddetmiş oluyoruz aslında. Çocuğumuza o yemeği bir kere daha denemesini istemek veya arkadaşımıza verdiğimiz tavsiyeye neden uymadığına kızmak da aynı şekilde. Tabii bu çekişme karşılıklı enerji seviyemiz benzer düzeydeyse oluyor. Aksi halde anında sönümleniyor. Yani bir tarafın kazanmasıyla. Ama bizi deli eden şey enerji üstünlüğünü sağlayamamak. Oysa bu çekişmeden, halat yarışından kurtulmanın bir yolu var. Halatı bırakmak. Diyebilirsiniz ki niye ben bırakıyorum, o bıraksın. Sanki vazgeçmek, teslim olmak, kaybetmek gibi çağrışımları var. Ama bunu gönüllü yapmak aslında gücün kendisi. Bir akıllı seçim. Büyüklük bende kalsın deriz ya. Öte yandan haklı olmayabileceğimizi kabul etmek gerçekten büyük güç ve cesaret işi. Bu her defasında etrafındaki görüşlere boyun eğmek anlamına gelmiyor. Aksine doğru inandığımız şeyler için başkalarının onayına ihtiyaç duymamamız anlamına geliyor. Emretme enerjisi çalışıyor gibi görünebilir ama her zaman haklı olmak gerçekten bir süre sonra etrafınızın sadece sizi onaylayanlardan oluşmasına, dolayısıyla yanlışları görememenize sebep oluyor. Aslında bunun temelinde yatan neden de güven eksikliğimiz. İnsan güvenmediği konuda kontrolü ele almak ister. Yani arabayı her kullanışınızda servise götürmüyoruz, fren çalışıyor mu diye. Çünkü ona bir şekilde güveniyoruz. İlişkilerde ise kendi durumumuzdan korktuğumuz için kumanda etmeye çalışıyoruz. Sizin istediğiniz gibi olmazsa bu sizi geriyor ve siz kendinizi güvende hissetmediğiniz için böyle çok detaylarda mikromanagement yapıyorsunuz. Buradaki egzersiz de bu enerji kaçaklarını tıkamak için bir egzersiz. Örneğin ikna etmeye, kontrol etmeye ya da motive etmeye çok çaba harcadığınız birini düşünün. Onda sizi en çok rahatsız eden karakter özelliklerini düşünün. Mesela çok eleştirici veya istikrarsız olması gibi. Sonra kendinizde bu enerji kaçağını bulun. Yani mesela sizin eleştirici olduğunuz durumlar hangileri? Bunu görmek kolay olmayabilir. Eğer siz de savunmaya geçiyorsanız belki güvendiğiniz birinden yardım alabilirsiniz bunu keşfetmenize. Sonra kendinizdeki bu enerji kaçağını yamayın diyor. Kime bu tavrı gösteriyorsanız ona mani olursanız göreceksiniz. Bunun size verdiği acı da ortadan kalkacak. Bunu hallettiğinizde kendinize güveninizin arttığını da hissedeceksiniz. Ben de şöyle bir aydınlanma yaşadım. Örneğin oğlumun söz dinlemediği durumlarda bir an önce bir şeyi yapmamasını zamanımı harcaması olarak düşünüyorum. Kendi açımdan zamanımı çok iyi kullanmadığıma inanıyorum aslında ve bana bu acı veriyor. Bunun farkındayım. Bu yargıdan kendimi kurtarırsam eminim oğlumun daha fazla zamanımı istemesi beni rahatsız etmeyecek. Bunu ben de paylaşmak istedim. Yani diyor ki halatı bırakın, savaş bitsin.
Yedinci şifre, cazibenizi, çekim gücünüzü serbest bırakın diyor. Manyetik enerji güçlüdür. Çünkü bağımsız ve bağlı olma güdüsünü en uygun şekilde dengeler. Başkalarını çekim güçlerini alan liderler kitlelerini kontrol etmekle ve ne yaptıkları veya yapmadıklarıyla ilgilenmezler. Daha büyük bir amaca kilitlenmişlerdir ve kitle de bu enerjiye kapılmaktan kendilerini alamaz. Sahip olmadığınız bir şeyi veremezsiniz. Aidiyet aşılayamazsınız. Kendiniz bunu hissetmiyorsanız. İnsanlara güvendiğinizi gösteremezsiniz eğer kendinize güvenmiyorsanız. Bunun en temel yolu başkasının onayına ihtiyaç duyup duymamak. Bu liderler özellikle herkes tarafından sevilmeye çalışmıyorlar. Daha çok 51'e 49 gibi bir durum olduğunu kabul ediyorlar. Bütünlüğünüzü ve özgünlüğünüzü korumanız en önemli husus. Dikkatinizi ve enerjinizi sadece etkileyebileceğiniz şeye kendinize vermek en doğrusu. Başkalarını ikna etmek, yönlendirmek, kontrol etmek için harcadığınız bütün enerjiden tasarruf ettiğinizi düşünün. İşiniz başkalarını motive etmek değil, onların sizi motive edici bulması ve size güven duyması. İşiniz kendinize önderlik etmek. Doğru insanlar zaten sizi izleyeceklerdir. Çocuğuma kendimi nasıl dinletebilirim sorusunu daha dürüst şekilde sorarsak, yani çocuğumun yapmayı sevmediğini bana defalarca gösterdiği şeyi yapmasını nasıl sağlarım olarak ifade edersek yanıtı da daha net ortaya çıkıyor. Edemezsiniz. Bunu sağlamak için organizasyonlarda hiyerarşiler oluşturuyoruz ama kendi canımızdan var olan çocuğumuza bile söz geçiremiyorsak insanların bir şey istemelerini sağlamak konusunda aşırı iyimser düşünüyoruz demektir. Yine sorun çoğunlukla kendi sahip olmadığımız bir şeyi başkalarından istemek gibi bir noktaya dayanabiliyor. Çalışanlarla daha açık ve dürüst iletişim ilişkileri güçlendiriyor. Araştırmalar yüksek performanslı ekiplerin iş dışı konularda gayri resmi etkileşimlere ve birlikte zaman geçirmeye öncelik verdiğini gösteriyor. Bu yakınlık çalışanların görüşlerine değer verdiğini gösterme her türlü çalışan bağlılığı faaliyetinden çok daha etkin oluyor. Kitabın belki de en önemli cümlesi burada aslında. Birilerini kontrol etmeye çalıştığımız zaman kendi gücümüzün kontrolünü yitirdik demektir. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü çocukluğumuzdan beri kendi sinir sistemimizi düzenlemek için başkalarının davranışlarını kullanmaya programlanıyoruz. Bir yetişkin olarak birilerine sizin istediğiniz şekilde yapsınlar, hissetsinler, düşünsünler diye ısrar ederken liderlik yapmış olmuyorsunuz. Bu karşılıklı bağımlılık, yani kendi sinir sisteminizi nasıl düzenleyeceğinizi bilmiyorsunuz ki başkalarının davranışlarının bunu yerine getirmesini bekliyorsunuz. Yeni bir duygusal güç seviyesine hazır olduğunuzda güvenmek zamanı gelmiştir. Kendinize sürece güvenme zamanıdır. Hayatınızın parçası olmak isteyen insanların bunu zorunlu oldukları için değil, bunu kendileri seçtikleri için yaptıklarına güvenmek. Kendinizi şöyle sakinleştirin. Bütün kontrolü bırakmak güvenlidir çünkü zaten kontrol etmeye çalışmak işe yaramıyor. İnsanlar arası ilişkinin kalitesini belirleyen, buna ne ölçüde kendi özgür iradeleriyle ilişkide olduklarıdır.
Birinin sizi sevmesini sağlayabilir misiniz? Bir arkadaşınızın sizden hoşlanmasını sağlayabilir misiniz? Çocuğunuzun size saygı duymasını buyurabilir misiniz? Bütün bu soruların yanıtı hayır. Buradaki önerdiği egzersizde kendi çekici gücünüzü güçlendirmek için birçok soru sıralıyor ve bunlar üzerinde düşünmenizi istiyor. Sadece birkaçını belirteceğim. Örneğin kendinizi güçlendirmek hakkında sizi ne korkutuyor? Daha çok insana hesap vermek mi? Daha çok kişiyi üzmek mi? Gibi. Ait olma hakkında kendinizi ait hissetmek konusunda nerelerde zorlanıyorsunuz? Yanlış anlaşıldığınızda da kendinizi ait hissedebiliyor musunuz? Gibi. Otantiklik ve şeffaflık. Liderliğiniz hakkında en büyük korkunuz ne? Beceriksiz görünmek mi? İstenmemek mi? Sınırlar. Nerelerde sınır koymakta zorlanıyorsunuz? Ne zaman çok erişilebilirsiniz ve neden? Gibi. Diğerleriyle ilişkiler konusunda da ekibinize duyduğunuz güven nerede başlıyor, nerede bitiyor? Kendinizle ilişkide de kendinizi izler miydiniz? Yani başkası olsanız kendinizi izler miydiniz? Kendinizden ilham alır mıydınız? Bu ve benzer soruları samimiyetle yanıtladığınızda kendi imgenizi ortaya çıkaracaksınız diyor. Herhangi bir psikolojik değişim için en temel basamak zaten farkındalık. Sizin göreviniz ise farkındalıktan eyleme geçebilmek. Diyelim ki sınır koyamadığınızı fark ettiniz. Örneğin bu hafta 3 defa hayır demeye karar verin ya da kendinizi iyi hissettirmeyen iki sohbetten kibarca çekilme hedefi koyun kendinize ve bunu yapın diyor. Kendiniz olmaya başladığınız zaman başkalarına da en çok istediklerine erişme izni vereceksiniz. Yani kendileri olmak ve bu her şeyden daha çekici bir güçtür diyor. 8. ve son şifrede gelecekten bir ilişki kurun. Güçlü ilişkiler kurmak için net bir gelecek imgesine sahip olmanız gerekir. Bunu genellikle sporcular için duyarız. Karşılaşmalardan önce kendilerini başarı için nasıl koşulladıklarını anlatırlar. Özellikle zorlu şartlarda istenen bir sonucu görselleştirmenin sinir sistemini tesirsiz davranışlardan uzak tutup odaklanmayı arttırdığı söyleniyor. O derece etkili olduğu düşünülüyor ki travma ve endişe bozukluklarında tedavide kullanılan kanıta dayalı bir strateji olarak kullanılıyor. Kuvvetlendirmek istediğiniz bir ilişkiyi düşünün. İş arkadaşınız, partneriniz, çocuğunuz olabilir. Şu sorulara düşünmeden yanıt verin. Gelecekte bu ilişkide hangi spesifik olaylar yaşanabilir? Bu ilişkinin geleceğini hayal ettiğinizde ilişki esnasında hangi spesifik duyguları vücudunuzda hissetmeyi istiyorsunuz? Gelecekte bir zaman sonrasını seçin. 6 ay, 1 yıl, 10 yıl. Bu ilişkiyi o zaman sonrasında hayal ettiğinizde olağanüstü gurur duyacağınız hangi anıları beraber oluşturdunuz?
Genelde bu sorulara yanıt vermekte insanlar zorlanıyorlar. Daha elle tutulabilir hedefler için kariyer gibi, sahip olabileceğiniz kıymetler gibi insanlar bunlarda daha net olabiliyorlar. O yüzden net yanıtlar veremediyseniz üzülmeyin. Bu önünüzde sizi bekleyen güçlü, elde edilmemiş stratejiler olduğunu gösteriyor aslında. Eğer bir gelecek hayali kurmazsak iki problemle karşı karşıya kalıyoruz. Birincisi, ilişkilerde bir gücünüz olduğunu unutuyorsunuz. Bir şekilde yani gayri ihtiyari ilişkilerinizin gelecek potansiyelinin geçmiş deneyimler tarafından kontrol edildiğine inanıyorsunuz. Burada da ilişkilerimizden beklentilerimizi belirleyen o konuda kendi hakkımızdaki görüşümüz oluyor. Hayatımızı etkileyen ilişkiler arasında en önemlisi yine kendimizle olan ilişkimiz. Burada da önerdiği egzersiz bizi güçlendirmek için kendimize odaklanmak. Bunu yapmadan önce sinir sistemimizin tetiklenmediğinden emin olmalısınız. Eğer bir duygusal fırtınanın ortasındaysanız yapacağınız en iyi şey sakinleşinceye kadar beklemek. Derin nefes alın, yürüyüşe çıkın veya kurabiye ile süt için, sinir krizi geçiren çocukla anlaşmak için sakinleşmesini beklemek gibi. Sonra işte ve evde ilişkiler için bazı sorulara yanıt verebiliriz. Örnek olarak iş yerinde çalışma arkadaşlarımın arasında kendimi nasıl hissetmek istiyorum veya benim hakkımda ne düşünmelerini istiyorum gibi soruları yanıtlayabilirim. Evde ise ailem hakkında bir film yapılsa filmde ne hoşuma giderdi ya da ne bana acı verirdi veya hayatımın sonunda olsam evliliğim hakkında neden gurur duyardım, ne gibi pişmanlıklarım olurdu sorularını yanıtlayabilirim. Kitapta Mia adlı bir kadının kocası hakkındaki hayal kırıklıklarından bahsediyor. Devamlı eşinin ona zaman ayırmamasından şikayet ediyor. Şikayet ettikçe daha fazla hayal kırıklığı, daha fazla şikayet, ondan uzaklaşması şeklinde sarmal halinde kötüye gidiyor. Nasıl bir ilişki istediği hayalini kurmaya başladığında ise ilişkide kendi rolünün ve gücünün farkına varıyor. İlişkide bekleyen taraf olmak yerine harekete geçmeye karar veriyor ve beklediği romantik hafta sonu için yeni bir kahve makinesi alıyor. Cuma'dan kurabiyeler alıyor ve bahçeye bakan pencereye iki sandalye yerleştiriyor. Eşi memnuniyetle orada yerini alıyor. Sonrasında eşiyle daha yumuşak bir tonda konuşuyor. Ona karşı kırgın olmasına rağmen onun için değil, kendi ve çocukları için bu değişimi hayata geçiriyor. Bütün bunlar aslında eşinin de rolünü hatırlamasını sağlıyor. Ve Mia değişikliğe kendinden başlayıp evliliğin kimyasını ve eşiyle daha mutlu bir ilişkiyi yine eşiyle birlikte yaratıyor. İster evde ister işte olun, daha güçlü ilişkiler kurmak istiyorsanız karşınızdaki hakkında düşünmeyi bırakın, kendi duygusal gücünüzün hakkında düşünün. Öte yandan ilişkiniz hakkında hatıralarınız ilişkinin geleceği üzerinde etkili. Bunun için de iki aşamalı şu egzersizi öneriyor. Gözünde canlandır, kalibre et. Önce çok spesifik bir an seçin. Örneğin küçük çocuğunuzun üniversiteye gitmek için evden ayrıldığı veya evlendiği an ya da bir startup kuruyorsanız halka açıldığınız gün ekibinizle ilişkinizi hayal edin. Sonra bu anı Oscar'lık bir performansla tüm detaylarıyla yazın. Ne kadar spesifik olursanız o kadar işe yarar. Muhtemelen kendinize ait şu an olduğunuzdan daha iyi bir imge oluşturdunuz o hayalde. Kendinize şu soruyu sorun. Her ne olursa olsun hedefimdeki kişiye sahip olacağım güçlü ilişkideki bene evrilmem için yapmam gereken spesifik şey nedir? Onu iğnelemekten vazgeçmek mi? Onu daha fazla takdir etmek mi? Fikrini sormak mı? Cesaretlendirmek mi? Vesaire vesaire. Sonuç olarak duygusal gücünüze kavuşmak için duygusal acınız üzerine çalışmamız lazım. Çünkü en dayanıklı acınız kendiniz hakkındaki mevcut inancınızdan kaynaklanıyor. Yeterince iyi olmadığınız, yeterince önemli olmadığınız, yeterince değerli olmadığınız gibi. Bu acı kendiniz hakkınızdaki inancınızı değiştiremeyeceğinize dayanıyor. DiGangi'nin yıllar süren çalışmaları bu acının sizi özgür bırakacak şey olduğunu gösteriyor. Beynin kendisi bir mucize. Özünde düşündüğümüz zaman hakikaten yıldız tozları olan milyarlarca yılda oluşmuş 1 kilo 300 gramlık bir et yığını inanılmaz şeyler hayal ediyor, hesaplıyor. Aslında yapamayacağı şey yok. Bu hayattayken sahip olduğumuz enerjiyi kendimiz olmaya harcamaya karar verirsek kendimizin en iyi hali olur. Başkalarına da ilham olabiliriz. Kitabın özeti, kendi aldığım notlar buraya kadar. Umarım siz de keyif almışsınızdır ve ilgileniyorsanız linkte yine kitabın linkinde notlara bırakacağım. Oradan kendiniz de bütün kitabı okuyabilirsiniz.
Bu podcast'te değer yaratmanın çerçevesini oluşturan davranış bilimi, kişisel gelişim, girişimcilik, pazarlama ve inovasyon alanlarından, yurt içinden ve yurt dışından bilim insanlarına, akademisyenlere, tasarımcılara, iş insanlarına, danışmanlara ve eğitmenlere değer yaratma formüllerini soruyorum. Amacım Türkiye'de değer yaratmaya çalışan kişilere konuklarımın deneyimlerinden ilham vermek. Hatta ilham vermenin ötesinde elimden geldiğince bu yolda kolaylaştırıcı olmak istiyorum. Bu amaçla kurduğum kitap ve sinema kulübüne, verimlilik ve üretkenlik alanındaki uygulamalar hakkında bilgi alışverişinde bulunduğumuz Dijital Akıl Kulübü'ne katılabilirsiniz. Eğer kariyerinizde bir değişiklik ya da mevcut işinizde kendinizi geliştirmek istiyorsanız, farklı disiplinlerden kafa dengi, öğrenmeye açık insanların birbirlerinin gelişimine, üretimine destek, ortak olma taahhüdüyle bir araya geldiği Derya toplumumuza katılabilirsiniz. Tüm bu topluluklar hakkında daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için açıklamalarda linkini bulacağınız Patreon sayfamı veya meteyurtsever.com'u ziyaret edebilirsiniz. İş yerinizde tasarım odaklı düşünme yaklaşımıyla problemlerinizi yeni bir bakış açısıyla çözmenizde size nasıl yardımcı olabileceğimi öğrenmek için ise info@meteyurtsever.com'a mesaj gönderebilirsiniz. Bu podcast'i beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşmaktan, takip almaktan ve değerlendirme bırakmaktan üşenmeyin. Eleştiri, beğeni ve önerilerinizi bekliyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.